Şimdi şöyle diyeyim, aynı mevkide oynadığımız için net olarak onun nasıl bir oyuncu olduğunu şöyle anlatabilirim. Bu kadar kendi çevresini kontrol eden, gelecek arkadaşını yahut da sağdan soldan gelecek topları onlara yardımcı olmak adına o kadar güzel öne çıkıp yahut da ceza alanı içinde rakibin arkasından veya önünden o kadar güzel çıkışlar yapıyor ki ben bu kadar senedir futbol seyrediyorum. İki tane bir Gerd Müller vardı ceza alanı içinde. Ceza alanı dışında pek fazla bir şey yoktu. Ceza alanı içinde olağanüstüydü. Aynı Icardi de öyle. Çevre kontrolü mükemmel. Nerede nasıl hareket edeceğini biliyor ve bir de şu var. Topu getiren arkadaşlarına inanılmaz yardımcı. Hemen kendini götürüyor. Tak vuruyor, bitti. Burada tabii Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon takım oyunundaki oyuncuların bireysel performansı anladım, üst düzeydeydi. Bir de şu var. Tabii bunu yaparken arkadaşlarının attığı pasların hızı şey bir de neyse orasını boş ver. Ondan sonra rahat kullanılabilir olması çok önemli çünkü. Hızı ve bir de şeyi ne derler ya?
Yani isabetli olması önemli.
Tabii.
Ve Ve kendini ekonomik kullanıp gol noktalarında diri kalması adamın en belirgin özelliği.
İsabeti rahat kullanılabilir olması, bir de hızı. Anladın mı? Olağanüstü.
Yani böyle gereksiz koşulara girmiyor, net koşuyor, olay yerinde hep var. Her an gol atabilecek veya attırabilecek potansiyele sahip bir oyuncu.
Ama dikkat edersen şimdi olağanüstü bir yetenek bu. Gol yeteneği var adamın. Anladın mı? Demin de dediğim gibi çevre kontrolü var. Arkadaşlarına olan iletişimi mükemmel. Ve topa çıkışları arkadaşlarına yardım niteliğinde ama o kadar güzel çıkışlar yapıyor ki arkadaşları da fazla şey yapmadan, anladın mı? O topun hızını o kadar güzel ayarlıyorlar ki aynısını bizim bu Mesut Özil o kadar fazla koşmaz, adam kovalamaz.
Bence ilk bölümü çok güzel özetledin. Sırayla bir herkesten yorum alayım. Çünkü sevgili Adnan Aybaba da Icardi'nin gelmeyeceğini iddia edenlerdendi. Bu tamamen bir tahmin ediyorum, şimdi soracağım ama bir
Ama 14 Mayıs'ta Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını da söyledi yani.
Doğru. Ben söyledim ben.
söylemiş olabilir. İddiaları tutmamış olabilir.
Ya olabilir canım.
Biz burada kalkıp da kimseyi hırpalama niyette değiliz.
Ya vallahi.
Şimdi sevgili Adnan bir
Herhalde ya, herhalde.
Önemli olan fikrinin doğru olması.
fikrini söyledi.
Abi en azından ortadan konuşmuyorum ben. Ya beyaz ya siyah diyorum.
Doğru.
Hani biliyorsun bir o tarafa bir bu tarafa konuşmuyoruz. Bir görüşümüz var. Bazen tutar bu görüş, bazen de tutmayabilir. Kaç yıldır yorumcuyuz biz.
Kıvırmıyorsun da.
Ya niye hayatta yapmam o işi ama neyse malum, tebrik ederim Galatasaray'ı.
Evet.
Icardi'yi getirdi. Büyük iş başardı. Bana göre takımın %40'ı %50'si Icardi'ydi. Bölüm bu.
Tabii doğru. Doğru.
Şampiyonlar Ligi 2-2'lik maçı seyrettim. Icardi yok, Galatasaray yok. Şimdi bunları hep üst üste koyalım. Açık söyleyeyim, ben bu kadar yatırım yapacağım. Ama pes vallahi benim üzüldüğüm başka bir konu Gökmen abi. Sen Galatasaray Kulübü'nün tapusunu verdin. Icardi'yi almadın.
Efendim?
Sen Galatasaray Kulübü'nün tapusunu Icardi'ye verdin. Ya bu bir şey söyleyeceğim. Bugün Türkiye'nin en borçlu kulübü birinci sırada Galatasaray. Lütfen yani. Sen bu oyuncuya ya bu paralar yazık günah arkadaş. Bunu herhalde hesaplamıyor insanlar. 10 milyon euro bonservis parası veriyorsun Gökmen abi.
Kaç?
10 milyon euro.
10 milyon değil, 8 milyon vermişler.
Hayır abi, 10 milyon euro veriyorsun.
Yok yok, açıkladım ya, ben söyledim ya.
Hayır.
Hayır aç.
Şöyle kaç?
10 milyon euro ama 4 yıla yayarak.
10 milyon euro abi. Netice veriyor musun? Döviz mü? TL değil bu.
4 sezona
2.
Hayır, eurodur oğlum, euro.
yayılmış taksitlerle 10 milyon euro.
Hayır abi, euro tamam.
Evet.
Ardından bu oyuncuya bana göre tarihin herhalde hemen hemen en büyük transferi bu. Şu anda Türkiye Süper Ligi'nde. Yıllık 6 milyon euro veriyorsun bak.
Tam 30'la çarparsak 180 milyon yapıyor değil mi?
Ne yaptı abiciğim? Ya 180-200 milyona yakın yapıyor bonuslarında falan %100 vardır. 200 milyona yakın yapıyor.
Vardır.
Yani şimdi sen bir tane oyuncuya bir de
Peki aldığı paranın hakkını veriyor mu vermiyor mu? Ondan bahset bana sen.
abi bu paranın hakkını veriyor vermiyor demem ben.
Ha?
Vermiyor.
Nasıl?
Vermiyor.
Pardon?
Para çok. Yazık günah.
Hayır, verip vermeyeceğini tabii ki bu sezon göreceğiz.
Ben ya Allah Allah geçen sezon verdi.
Geçen sene adam kiralık geldi, ucuza geldi.
Ama kaça geldi?
Bedava gibi.
Kaça geldi? 750 bin euro diyor Galatasaray yönetimi geldi bize.
Evet, o kadar öyle dedi.
Helal olsun, büyük iş yaptılar. Bak geçen şimdi yanlış iş yaptılar.
Şimdi tabii diyorsun.
Ben büyük abi büyük para. Bak Galatasaray ya anlamıyorsun bu kulüpte.
Bana göre Galatasaray en önemli transferini yaptı.
Ama bak ya tamam neyi kumar oynayacaksın?
Şimdi bir kumar oynamak zorundasın. Bazen iş adamısın.
Söyle bana tamam.
Bir şimdi karaları bağlayıp eyvah döviz artıyor, ben elim ayağımı çekeyim, paramı bütün fabrikalarımı satayım, onları küçüleyim, paramı da kur korumalı mevduata koyayım deyip kolaycılığa kaçmak da var.
Tek tek konuşalım bekliyorum. Evet. Tamam dinliyorum seni.
Ya 22.
Bir de risk alıp ben işimi daha da büyüteceğim, buraya istihdam sağlayacağım, ülke ekonomisine katkıda bulunacağım deyip bunu kumar olarak da değerlendirebilirsin, akıllılık
Tamam. Bir şey daha var.
Ama burada Galatasaray'ın kabahati yok ki.
olarak da değerlendirebilirsin.
Burada ekonomik sıkıntı var.
Abi nasıl bu?
Kaç para? Bir dakika dur.
Tabii var. Var.
22 liraydı euro, şimdi 35 liraya çıktı.
Tamam. Tamam ne yapalım abi?
Yani ne yapalım değil.
Abi ülkenin
Geçen sene ona
Ama
30
bakarsan 14
bütün
geçen sene 14 liraydı.
liraydı abi.
dünyada böyle.
Ha?
Ne?
Şöyle söyleyeyim.
Yani her yerde böyle.
Her yerde böyle. Her yerde fiyat artıyor.